Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Geçen hafta sohbetimizi zaman yetmediği için bir bölümüne e, değinememiştik, yetiştirememiştik. Önce o bölümü bir iki maddeyle tamamlayıp o bölümün devamı olan bir başka Kur'an suresinden Allah'ın sevdiği kullar konulu e, sohbetimizi, vaazımızı inşallah devam ettirmeye çalışalım. Evet. <clears throat> Kur'an bize, Kur'an'ın sahibi Allah'ın sevdiği kullar kim diye tarif ediyor. Yani bir kitaptan okumuyoruz. Bir başka kişiye ait sözler değil, düşünceler, felsefeler değil, doğrudan Allah diyor. Allah deyince akan sular durur. Onun önünde artık durulmaz ve bir de onun Habibi Peygamberimizin hadis ve sünneti. Allah'ın sevgili kullarının özelliklerinden birisi de, bu da çok mühim. Diyelim ki bir yanlış yaptı. Hepimiz, nefsimiz bir yanlış yaptık. Hemen fark etmek ve dönebilmek. Ya Rabbi, ben bunu yaptım. Kimse görmese bile sen gördün diyerek farkında olmak ve hemen ve hemen kendini test etmek. Ben yanlış yaptım, Rabbim affeyle. Eğer böyle bir yöneliş içinde olursa insan, bakın bu bir müjdedir. Böyle bir duygu içinde, böyle bir haya içinde, utanç duygusu içinde olursa yaptığından dolayı bir kere o iyi bir Müslümandır. Bakın bu sözüme lütfen dikkat edin. Yaptığı hatadan dolayı utanan, Ya ben ne yaptım diyen bir insan iyi bir Müslümandır. Peki bu ne demek? İnsan hata eder, günah işler ama umurunda olmaz. Günah da neymiş? Hele bu dönemde, bu asırda haşa. İşte korkulacak bir insan varsa o insandır. Allah Resulü buyurdular ki, İzâ lem testahyi fesna' mâ şi'te. Muhteşem bir söz. Haya etmediğin sürece dilediğini yap. Yani eğer utanmıyorsan var sen her şeyi yap. Senden her şey beklenir. Artık senin işin Allah'a kalmış. Onun için haya etmek, günahtan dolayı sıkılmak, utanmak, ne yapayım demek iyi bir Müslümanlık özelliğidir. Bunu da özellikle size arz etmiş olayım. Demek ki iyi bir Müslüman günahından dolayı utanacak, af dileyecek vesaire. Çünkü Allah böyle diyor: وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَاِنَّهُ يَتُوبُ اِلَى اللّٰهِ مَتَابًا. İşte böyle bir insan tövbe eder ve tövbe edip de dönmemeye, yapmamaya bir niyet içinde olur, gayret ederse Allah'ı tevbe edici bulacaktır. Allah onun o dönüşünü gel diyecektir, kabul edecektir. Kapılar açık. En şerli insan utanmayan insandır. Günahı günah kabul etmeyen insandır. Zaten günahı günah kabul etmezse ona Müslüman da denmez. Allah muhafaza. <clears throat> Bir başka özellik Allah'ın sevgili kulları. Rahman'ın sevgili kulları. Konu başlığımız buydu. Kur'an'daki ifadesi İbadur Rahman. Rahman'ın sevgili kulları. Cuma namazına gelmek de Allah'ın sevgili kullarından olmaya namzet olmaktır. Ne kadar güzel bir şey. Ne mutlu bize. Ama bir özelliğimiz, bir farkımız olacak. Namazı taşıyabilmek. Namazı buradan dış kapıdan götürebilmek. Namazı arabaya binerken taşıyabilmek. Namazı sokakta yürürken taşıyabilmek. Eve girdiğimiz zaman taşıyabilmek. Budur işte namaz. Namaz burada kalır. Allahu Ekber, Semiallah, Esselamu Aleyküm. Hadi bana eyvallah. Sonra bildiğimi okurum. O zaman namaz olur adet. İbadet olmaz. Adet işte. Cuma okunmuş, duymuşuz, gitmezsek ayıp olur. Cemaat görmezse şöyle olur. Misal, misal. Ama ben cemaatimi tenzih ederim. Dolayısıyla bu, bu, bu hepinize müjdedir. Hele hele gençleri görüyorum ben. Yani ne kadar etkileniyorum, ne kadar seviniyorum ve onlara özellikle dua ediyorum. Namaza gelmek Allah'ın sevgili kulu olmaya namzettir.
Daha bundan güzel nimet olamaz. Peki başka özellik? وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. Bakın, bizi bizden iyi bilen Allah bizim neler yapabileceğimizi biliyor. Onun için bizi çerçeve içine alıyor, koruma altına alıyor. Nasıl? Bir yere gittik. İnsanlar toplanmışlar, yalan yanlış konuşuyorlar. Abuk subuk konuşuyorlar. Mala yani konuşuyorlar. Faydasız şeylerle meşguliyet içindeler. Kur'an diyor ki, böyle yerlere tesadüfen giden bir Müslüman oradan hemen ayrılır. Oraya girmez. Eğer girmiş ve böyle şeylere şahit olmuş ise orayı hemen terk eder. Bura bana göre değildir. Burada lüzumsuz şeyler konuşuluyor, basit şeylerle meşgul olunuyor, yalan yanlış şeyler konuşuluyor. Üstelik onlar da bunlara şehadet ediyorlar. Yani görüyorlar, duyuyorlar, sesleri çıkmıyor. Bir güzel işi işleyen ile o güzel işi işlemesine sebep olan kişi de onun sevabını alır. Bir günahı işleyen ile o günahı işleyene vesile olan, sebep olan da aynı günahı alır. Evet. Dolayısıyla Müslüman mala yani lüzumsuz, faydasız iş, söz veya uğraşlardan uzak durursa Allah'ın sevgili kulu olmaya namzettir. Ne kadar güzel bir dinin mensuplarıyız. Değerli müminler, din, İslam dini, özü itibariyle bütün semavi kitapların özü. Hazreti Musa'nın dini de İslam'dır, Hazreti İsa'nın dini de İslam'dır, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın dini de İslam'dır. Bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Çünkü ortak payda Allah bir, peygamber hak. Kimse peygamber. Adem hak, Nuh hak, Hud hak, Salih hak, Musa hak, İsa hak, İbrahim hak, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam hak. Ortak din bu. Ama yasalar niye değişir? Toplum gelişir, sayı çoğalır, nüfus artar, ihtiyaçlar çoğalır, düşünceler, duygular. Dolayısıyla Hazreti Musa'ya gönderilen yasa mesela yüz madde ise Hazreti İsa'ya gönderilen yasa o kadar daha fazla, daha az ise en son bütün insanlığa yetecek kadar yasalar ve yasalar içindeki mevzuatı olan e, son kitap Kur'an'dır. Kur'an'da bizim hayatımızı düzenleyecek her şey mevcut.
Kur'an'da yoksa Peygamberimizin hal harekatında, e, hayat şeklinde, ölçülerinde mevcut. Ben bulamadım, bu, bunun çaresi yok diyebileceğimiz problem yok. Bunları Kur'an'dan ve Peygamberimizin sözlerinden, alim insanların eserlerinde bunlardan çıkarılmış hani tüzükler diyelim. Anayasa vardır, yasalar vardır, bir de mevzuat vardır, tüzükler daha alt derecede, ihtiyaçlara göre. Bizim kitabımız öyle bir kitap. Kur'an öyle bir kitap. Peki bunun böyle bir kitap olduğunu bilmemiz için ya öğrenmemiz lazım gidip sohbette yahut da okumamız lazım. Yani bir dokunmamız lazım. Dokunmadan ne olacak? Ne bileceğiz? Bu kitap bize ne diyor? Bakın diyor ki yalan yanlış, alavere dalavere, lüzumsuz şeylerin konuşulduğu, yapıldığı ortamlara uğramaz benim sevgili kulum. Uğramışsa orayı terk eder. Bitti. Kişinin Müslümanlığının güzelliği kötü şeyleri terk etmesidir. Onun için mesela siz bu vakitte, bu saatte başka şeylerle meşgul olmayı bırakıp sırf Allah'a inandığınız için, peygambere inandığınız için, Cuma'nın farz olduğuna inandığınız için geldiniz. Şimdi namazdan sonra ödülünüzü alacaksınız. Ama ne ödül onu Allah bilir. Ben ne bileceğim? Ben ne bileceğim? Evet. وَالَّذ۪ينَ bir başka özellik sevgili kulun, kulların özelliği وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا. Çok, çok muhteşem bir cümle. Yani bizi o kadar güzel anlatıyor ki, bizi derken umumi manada konuşuyorum. Bir yerde Kur'an okunuyor. Bir yerde Kur'an anlatılıyor. Dinden bahsediliyor. Dini konular konuşuluyor. O yerde olan insan o konuşulanlara karşı duygusuz, kulaksız, gözsüz, ruhsuz davranamaz diyor. Kur'an konuşuluyorsa, peygamberden bahsediliyorsa, bir dini hakikat açıklanıyorsa Müslüman şöyle yapacak. Kulağını böyle dikkatle oraya kesilecek, dikkatini oraya verecek. Ne diyorlar? Bir bakalım, bir dinleyelim. Anladığımız güzel, anlamadığımızı sorarız, konuşuruz. Yani orada böyle körler gibi, ifade şu, kör gibi, sağır gibi davranmaz. Yani ne demek? Beden burada, ruh başka bir yerde.
E o zaman buraya gelmesine gerek yok. Beden burada, aklı başka bir yerde. Hesap, kitap falan filan, şu bu. E niye geldik peki? Akıl, beden de burada, ruh da burada olacak ki işte bu ayette Allah'ın sevgili kulu olmaya namzet olalım. Sizin şu anda dinlediğiniz kulağınızda, gönlünüzde, bütün benliğinizde. İki kelime öğrensek, iki kelime istifade edersek bu sevgili kul olmaya adayız. Allah cümlemizi onlardan eylesin. Surenin son maddesini de okuyayım. Vakit kalırsa diğer bir iki sureden maddeye geçerim. Bu da bir dua. Son madde bir dua. Allah'ın sevgili kulu nasıl, nasıl dua eder? Bakın. Kur'an'da birçok ayet var, dua ayeti. Burada konuyla ilgili buyurdu ki Cenab-ı Hak, bir Müslüman erkek veya bir Müslüman kadın, bir baba, bir anne nasıl dua eder? İşte bu duasıyla da sevgili kul olmaya aday namzettir. Der ki, elini kaldırır, Ya Rabbi bak, mesela biz erkek olarak diyelim, şöyle dua edeceğiz. Ya Rabbi, eşlerimizden, hanımımızdan, ailemizden, ailemizden ve neslimizden, çocuklarımızdan, torunlarımızdan öyle eşler, öyle evlatlar olsunlar ki onlara baktığımız zaman gözümüz aydın, pırıl pırıl. Oh elhamdülillah, iyi ki böyle bir yuvaya sahibim, böyle bir eşe sahibim, böyle bir evlada sahibim. Dua bu olmalı. Yani erkeğe göre hanımı, hanıma göre kocası onun için göz nuru olmalı. Ve öyle dua etmeli. Ya Rabbi, eşlerimizden ve çocuklarımızdan, zürriyetimizden gözümüze aydın olacak. Yani iftihar tablomuz olacak eş ve çocuklar nasip eyle. Bakın yuvanın önemine işaret. Şimdi tersini düşünelim. Falanı olsun, filanı olsun, dünyalı olsun, bu kadar olsun. Ben açmıyorum, isimlerini söylemiyorum. Olsun da ne olursa olsun diye dua ederseniz Allah'ın sevgili kulu olamazsınız. Bu alemde de ona ulaşamazsınız. Ulaştığınızı zannedersiniz ama kaybedersiniz. Ve nitekim hadiselere, olaylara, haberlere baktığımız zaman görüyoruz. Burada ailenin önemi, ailenin nasıl kurulacağı, iyi bir eş ve çocuklar. Erkek olsun, kadın olsun, fark yok. İkisi de Allah'ın kulu. Demek ki sevgili kul böyle dua edecek. Ya Rabbi ver, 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 o olsun. Ya Rabbi her şeyin hakkımda hayırlısını nasip eyle. Hakkımda hayırlı olacak ne ise onu da ona da gönlümü razı eyle.
Mesela bir, bir gelişme oldu. O gelişme aslında bizim lehimizedir, hakkımızda hayırlıdır. Fakat acele davranır, hüküm veririz. Ya bu da beni mi buldu kardeşim? Belli olmaz. Belki o sizin hakkınızda hayırlıdır. Ve siz onu hüsnü kabul ile, madem ki Rabbim böyle diledi, amenna. Sabırla, edeple, e, güzel bir karşılamayla karşılamak da imanın bir e, güzelliğidir. Bir dostumu ziyarete gitmiştik yıllar önce, hasta ziyaretine, oldukça ileri safhalarda, ama ben gördüğüm tabloyu unutamıyorum. Bir arkadaşla gitmiştik. Hal hatır dedi ki, elhamdülillah hastayım dedi. Aman ya Rabbi. İmana bakın. Elhamdülillah. Ya bunu, bunu derken her hasta olalım anlamında söylemiyorum herhalde. Siz de öyle anlamıyorsunuz ama o hale sabra bakın. O hali kabule bakın. Ne dedik? Ya Rabbi hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip eyle. Hakkımızda hayırlı olan şey müsbet veya menfi. Yani gelişmeyi biz gönülden kabul edelim. Madem ki böyle oldu, bunun bir hayrı vardır. Hakkımda inşallah hayırlıdır diyerek kabul ettiğimiz an tamamdır. İş bitmiştir. Sonra biz hayatı, biz Müslümanlar hepimiz hayatı, asıl hayatı öbür alem ile başlayan hayat olarak değerlendiriyoruz. Yok olmak olur mu ya? Haşa. Yok olmak. Yok olmak olsaydı bu derece, bu kadar dünya, bu kadar nimet, bu kadar oluş, bitiş, varış mümkün mü? Bu bir geçiş. Peygamberimiz, eğer ona inanıyorsak, onu seviyorsak, ona peygamberimiz diyorsak, bir ağacın altında gölgelenmek diyor dünyayı. Yani yolcu geldi, yoruldu. Yaz sıcağı, ağacın altında serinleme. Şöyle bir, şöyle bir sırtımızı ağaca verelim de şöyle bir dinlenelim. İşte dünya hayatını bizim peygamberimiz böyle anlıyor. Lütfen bir muhasebe yapalım. Ya biz demiyoruz ki gidip de ağacın altında gölgelenin o kadar, o anlamda, ama bize ders veriyor. Yani dünya hayatını şu avucumuzun içinde şöyle oynatacağız. Ama oynatıp oynatıp gönlümüzün içine koymayacağız. Hocam koysak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Elde edeceğin hiçbir şey olmaz. İş yine olacağına varır. Evet. Bektaşi, yani böyle Allah'ın sevgili kulu olduğu etrafındaki insanlar tarafından gösterdiği davranışlar, sözler, hareketler vesaire tespit edilen insan demek. Mutlak bilgiyi Allah bilir. Demiş, demişler ki o zata, o Bektaşi'ye, Allah'ı nasıl bilirsin?
Öyle sormuşlar. Allah'ı nasıl bilirsin? Demiş ki vallahi hep onun dediği oluyor. Bitti. Böyle bir iman, böyle bir yaklaşım bizi mutlu eder, mesut eder. İmandan mahrum olan her bir insan, ister burada bu ülkede, ister dünyada mutlu olamaz. Çünkü fıtrat programında iman vardır. İnsan o imanın üzerini örterse, onun yerine başka bir şeyi ikame etmeye çalışırsa, hayır, olamaz. Allahsız bir hayat mutlak mutsuzluktur. Peygambersiz bir hayat mutlak saadetsizliktir, huzursuzluktur. Şu anda hepiniz, yani altına imzamı atarım, muazzam bir huzur duygusu içerisindesiniz. Çünkü mabetteyiz. Çünkü huzur-u ilahideyiz. Buraya ne için geldiniz? Namaz kılmaya. Namaz kılıp namazın sahibinden istemeye geldiniz. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Allah hepimizi hep bu duygularla yaşamaya hepimizi nasip eylesin. Ölünceye kadar. Ölmeye gülerek gider insan, iman olan insan korkmak ne demekmiş? Ne bileyim, beklememek ne demekmiş? Hayır. Amenna, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Bitmiştir. Mesele bitmiştir. Allah bu imana, bu hüsnü kabule ulaşmayı hepimize nasip eylesin. Ve bitiriyorum artık. Demek ki vakit de yetmedi. Furkan suresinin ilgili ayetlerinde madde madde Allah'ın sevgili kullarının kimler olduğu, ne gibi müjdelerin olduğunu anlattım. Sonunu şöyle bağlayalım. İşte bu kullar, bakın bu kullar, Allah diyor Kur'an-ı Kerim'de, اُولَٰئِكَ يُجْزَوْنَ الْغُرْفَةِ. Cennette melekler kapıları açacaklar. Buyursunlar, hoş geldiniz, safa geldiniz, ne iyi ettiniz. Biliyor musunuz siz neden buraya geldiniz? Neden diye buraya geldiniz? Çünkü siz dünyada mümin oldunuz. İmanı yaşamak, imanın gereğini yapmak öyle nefse çok kolay gelmez. Zor şeylerdir. Bu zor şeylere yaptınız, yasaktan kaçındınız, nefis zorladı. Nefis istiyor yap, akıl istiyor ki uydur. Ama iman diyor ki hayır. İşte bu kısır döngü içerisinde siz iman noktasında oldunuz. İşte bu duruşunuz, bu sabrınız sayesinde burayı hak ettiniz. Şimdi buranın misafirleri sizsiniz. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Şöyle bir bakın içeri. Bakın ne güzel bir yurt. Hasünet müstakarran ve mukama. Ne güzel bir yurt. Cennet.
Ve en son Cenab-ı Hak peygambere şöyle sureyi bağlıyor. De ki senin yanına gelen, bize hepimize, biz de onun yanındayız. Yanına gelenlere de ki duanız olmasaydı, ibadetiniz olmasaydı Allah size bir kıymet vermezdi. Kul mâ ya'be'u biküm ayeti, Furkan'ın son ayeti yetmiş yedi. De ki duanız olmasaydı Allah size asla değer vermezdi. Çünkü duaya muhtaç biz, muhtaç olmayan Allah. İbadet de, namaz da bir duadır, dua da bir namazdır. İç içe. O halde geldik buraya dolu dolu do- dönebilmek için sünnetimizi, farzımızı yalnız kendimizle meşgul olarak ona bakmak, buna bakmak, o dedi, bu baktı, taktı, takmadı falan. Allahu Ekber, Rabbimizle baş başa. Fatiha'mızı, Zamm-ı Suremizi okuyabildiğimiz kadar, tabi bunları doğru okumamız lazım. Sonra sarayda padişahın huzurunda veya bir amirin huzurunda veya bir hakimin huzurunda, ki nasıl isek hakimler hakiminin huzurunda kendinle meşgul. İsteyeceksin, okuyacaksın, selam vereceksin ve ondan isteyeceksin. Ya Rabbi, Ya Rabbi bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi bu illetten bizi muhafaza eyle. Bizi kurtar Ya Rabbi. Ya Rabbi artık bir son olsun. Ümmeti Muhammed'i ve insanlığı, bütün insanlık için dua edelim. Neden böyle söyledim? İçimizde bir kişinin, üç kişinin, beş kişinin belki duası Allah katında kabul olur. Benim duam da o dua hürmetine makbul olur. Kimin duası? Onu ben bilemem. Öyle bir yetkim yok. Öyle bir haddim de yok zaten. Dolayısıyla samimi olarak da dua edip ayrılalım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.